Onuncu Sözün mühim bir zeyli ve lahikasının bir parçası. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallah hine tumsune ve hine tusbihun. Ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tushirun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla akşama erdiğinizde ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde olanların hamd ve senası O'na mahsustur. Gündüzün sonuna doğru ve öğle vaktinde erişince de Allah'ı tesbih edip namaz kılın. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayyi ve yuhyil arda ba'de mevtiha ve kezalike tuhracun. Ölüden diriyi, diriden ölüyü O çıkarır. Ölümünden sonra yeryüzünü O diriltir. Siz de kabirlerinizden böyle çıkarılacaksınız. Ve min ayatihi en halakakum min turabin sümme izâ entum beşerun tenteşirun. Yine onun ayetlerindendir ki sizi topraktan yaratmıştır. Sonra siz birer insan olarak yeryüzüne yayılırsınız. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunû ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten inne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Yine onun ayetlerindendir ki size hem cinsinizden kendilerine ısınacağınız eşler yaratmış, aranıza muhabbet ve merhamet vermiştir. Düşünen bir topluluk için elbette bunda Allah'ın varlık ve birliğine, kudret ve rahmetine deliller vardır. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum inne fî zâlike leâyâtin lil âlemîn. Göklerin ve yerin yaratılışı ile dillerinizin ve renklerinizin, seslerinizin ve simalarınızın farklılığı da yine onun ayetlerindendir. İlim sahipleri için elbette bunda deliller vardır. Ve min ayatihi menamukum bil-leyli ve'n-nehari ve ibtigâukum min fadlihi inne fî zâlike leâyâtin liqavmin yesma'ûn. Gece ve gündüzde uyumanız ve onun lütfundan rızık aramanız da yine onun ayetlerindendir. Kulak veren bir topluluk için bunda elbette deliller vardır. آياته Yurikumul berqa havfen ve tam'an ve yunezzilu mines semâi mâen feyuhyi bihil arda ba'de mevtiha inne fî zâlike leâyâtin liqavmin yâqilûn. Yine onun ayetlerindendir ki size korku ve ümit vermek için şimşeği gösterir, gökten bir su indirir ve ölümünden sonra yeryüzünü onunla diriltir. Akıl sahibi bir topluluk için elbette bunda deliller vardır. Ve min âyâtihi en tekûmes semâ'u vel ardu bi emrihi sümme izâ de'âkum da'veten minel ardı izâ entum tehrucûn. Yine onun ayetlerindendir ki gök ve yer onun emriyle ayakta durur. Sonra o sizi bir emirle çağırdığında derhal kabirlerinizden çıkarsınız. Lehu men fis-semâvâti vel ardı kullun lehu qânitûn. Göklerde ve yerde kim varsa O'nundur. Hepsi de ona boyun eğer. Ve huvellezî yebde'ul halqa sümme yu'iduhu ve huve ehvenu aleyhi ve lehul meselul a'lâ fis-semâvâti vel ard ve huvel azîzul hakîm. Halkı önce yaratan ve sonra tekrar diriltecek olan O'dur. Bu ise onun için daha kolaydır. Göklerde ve yerde tecelli eden en yüce sıfatlar O'nundur. Onun kudreti her şeye galiptir. O her şeyi hikmetle yapar. İmanın bir kutbunu gösteren bu semavi ayat-ı kübranın ve haşrı ispat eden şu kutsi berahin-i uzmanın bir nükte-i ekberi ve bir hücceti azamı bu dokuzuncu şuada beyan edilecek. Latif bir inayet-i Rabbaniyedir ki bundan otuz sene evvel eski Said yazdığı tefsir mukaddimesi Muhakemat namındaki eserin ahirinde ikinci maksat Kur'an'da haşre işaret eden iki ayet tefsir ve beyan edilecek. Lehu Bismillahirrahmanirrahim. Öyleyse Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deyip durmuş. Daha yazamamış. Halık-ı Rahim'e delail ve emarat-ı haşriye adedince şükür ve hamdolsun ki otuz sene sonra tevfik ihsan eyledi. Evet, bundan dokuz on sene evvel o iki ayetten birinci ayet olan Anzur ila âsâr rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevtâ ve huve alâ kulli şeyin kadir. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Bunu yapan elbette ölüleri de öylece diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Ferman-ı ilahinin iki parlak ve çok kuvvetli hüccetleri ve tefsirleri bulunan onuncu söz ile yirmi dokuzuncu sözü inam etti. Münkirleri susturdu. Hem iman-ı haşrinin hücum edilmez o iki metin kalasından dokuz ve on sene sonra ikinci ayet olan başta mezkur ayat-ı ekberin tefsirini bu risaleyle ikram etti. İşte bu dokuzuncu şua mezkur ayatıyla işaret edilen dokuz âli makam ve bir ehemmiyetli mukaddemeden ibarettir.